Edirne'de 4 Ağustos 2025'te yaşanan trajik olayın faili olduğu iddia edilen Öggala, 41, eşi Didem Örsalacı, 38 ve 11 yaşındaki oğlu Doruk Kaan Alıcı'yı boğarak öldürmüş, ardından intihara kalkışmıştı. Cumhuriyet Mahallesi'nde meydana gelen bu olayın ardından şüphelinin cinayetten hemen sonra kendilerini telefonla arayan yakınlarına "Uyuyorlar" diyerek cevap verdiği ortaya çıktı. Edirne'yi sarsan bu cinayet sonrası savcılık kararıyla akıl sağlığı kontrolü için İstanbul Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi. Akıl sağlığının yerinde olduğuna dair rapor düzenlenen zanlı, geçtiğimiz gün tutuklanarak cezaevine gönderildi. Vahşice öldürülen anne ve oğlunun defnedilmesinin ardından, olaya dair yeni ayrıntılar da gün yüzüne çıktı. Cinayetin ardından eve "Beni affedin" notu bıraktığı bu hüzün verici. Edirne'yi derinden sarsan olay, 4 Ağustos 2025 tarihinde Cumhuriyet Mahallesi'nde yaşandı.